Sayın Ahmet, her şeyden önce e, Suriye'deki son durum nedir?
Li Sûrî rewş gelek tevlîhev bûye.
E, Suriye'de durum çok karışık.
Gelek hêzên di hundir Sûrî de şerê hevdu dikin hene.
E, birçok savaşan güçler var Suriye'nin içerisinde.
Ev şerê ku nav lê tê kirin şerê cîhanê sêyemîn hemî di Helebê de niha tê birêvebirin.
E, Üçüncü Dünya Savaşı olarak adlandırılan savaş şu anda ağırlıklı olarak Halep'te sürüyor.
Û ev ya gelek zarar dide medeniyan.
Bu e, insanlara çok büyük bir zarar veriyor.
Her wiha Sûrî zîvirê bûye xerabek.
E, Suriye tamamen bir harabeye dönüşmüş durumda.
Ji bo vê rewşekî pir trajedî di hundir Sûrî de tê jiyankirin.
Bu, bunun, bu nedenle şu anda Suriye'de çok trajedik bir durum yaşanıyor.
Daeş jî rewşekî gelek xirab dileyze di hundir Sûrî de.
E, DAEŞ'te, e, IŞİD'de büyük bir rol, kötü bir rol oynuyor Suriye'de.
Tamam. E, peki siz Demokratik e, Suriye Meclisi'nin e, yöneticisisiniz, eş başkanısınız. E, yakında Rojava'da seçimler olacak. E, Demokratik Suriye Meclisi nasıl bir e, yapılanma istiyor? Hem Suriye'nin kuzeyinde hem de Suriye'nin genelinde.
Meclisa Sûriya Demokratîk ji gelek rêxistin û aliyên siyasî pêk tê.
Suriye Demokratik Meclisi birçok e, kurum ve siyasal yapılardan oluşuyor.
Me biryarek girtibû ku di hundir Sûrî de Sûriyeke federal were avakirin.
Bir karar almıştık Suriye'nin içerisinde federal bir Suriye'nin kurulmasını kararlaştırmıştık.
Ji gelek herêman dikare were avakirin.
E, Birçok bölgeden oluşan bir Suriye olabilir.
Viya halî hazir aniha di Bakurê Sûriye de ji ber rewşê ewle çêbûye.
Bu e, Suriye'nin kuzeyinde e, güvenli bir e, alan oluşmasından dolayı şu anda bu oluşuyor orada.
Li wê derê wek herêmek federal dikare bê avakirin û amadekariyê hilbijartinê jî tên kirin.
Şu anda Suriye'nin kuzeyinde federal bir e, bölge e, kurulabilir ve şu anda onun hazırlıkları da yapılıyor.
Di herêmên din de jî biryara gelê wir daha girîng e yani.
E, diğer alanlar için de oradaki halkın kararı daha önemlidir.
Hı hı. Ama şu an için federal bir e, yapılanma veya özerklik e, somut olarak oluşmuş durumda mı? Yani programınızda var mı?
Di Bakurê Sûriye de ev bingehê wê hatiye avêtin.
Kuzey Suriye'de onun altyapısı oluşmuş durumda.
Û bi hilbijartin û hevpeymana civakî gava ku derbikeve civîn civîna giştî çê bibe
Seçimler ve e, anlaşmalarla ve genel bir e, toplantıyla
û viya wê tamam bibe.
bu tamamlanmış olacak.
Beşê din bi giştî Sûriye re wê nîqaşa wê çê bibe.
Diğer bölümler için, Suriye'nin diğer bölgeleri için bütün Suriye ile tartışılacak.
Anlıyorum. Ee, kısa bir süre önce Amerika Birleşik Devletleri'ne de gittiniz. Oralarda da temaslarınız oldu. Ee, şimdi de Avrupa'da temaslardasınız. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerinden beklentiniz neler? Ee,
Hêviya me di serî de ev trajediya ku di hundirê Sûrî de tê jiyankirin alîkar bin ji bo dawîkirina wê.
Bizim beklentimiz Suriye'deki bu trajedinin bitirilmesi için yardımcı olmalarıdır.
Tunekirina DAIŞ şertek e.
E, IŞİD'in e, bitirilmesi kesin bir şarttır.
Viya hem ji bo gelê Sûrî û hem jî ji bo Ewropa dünyayê tevahî ewekî esasî ye, yani faktorekî esasî.
Bu hem Suriye halkları için hem de Avrupa ve bütün dünya için e, esas bir e, konudur.
Her wiha ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk di vî warî de destekkirin, piştgirîkirin hêviyê me ev in ji Amerîka jî û ji Ewropayê jî.
Ayrıca demokratik bir Suriye'nin kuruluşu için destek sunulması lazım. E, Amerika'dan ve Avrupa'dan beklentilerimiz demokratik ve barışçıl bir Suriye'nin kurulmasıdır.
Sûriyeke nenavendî a federal.
Yani merkezi olmayan e, federal bir Suriye'nin kurulması için e, Amerika ve Avrupa'dan beklentimiz var.
Anlıyorum. Peki e, Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya e, Suriye üzerinde e, dolaylı da olsa bir güç savaşındalar. E, onların arasında e, kalmaktan e, korkmuyor musunuz?
Em wek aliyek siyasî û leşkerî nêzîkbûnê me yê serbixwe û helwestê helwestê me yê serbixwe her tim hebûne.
Siyasal ve askeri bir güç olarak bizim bağımsızlıkçı bir yaklaşımımız var.
Di danûstandin û elaqatên xwe de her em xweser bûne.
İlişkilerde e, sürekli olarak bu bağımsızlıkçı çizgiyi, yani bağımsız olma çizgisini esas aldık.
Bi Amerîka re têkiliyê me gelek baş çêbûne.
Amerika ile e, iyi ilişkilerimiz var.
Bi Rûsya re jî têkiliyê me kevin hene.
E, Rusya ile de eski ilişkilerimiz var.
Vê dawiyê ji bo vekirina navendek temsîlî li li Moskowê vebûn.
E, bizim Rusya'da bir biliyorsunuz bir e, merkezimiz oluştu, bir açıldı, büromuz açıldı.
Viya jî em em gavek girîng dibînin
Bunu da önemli bir adım olarak görüyoruz.
û em dixwazin rengê va têkiliya bi her aliyê re jî li pêş bixînin.
Bu ilişkileri daha da ilerletmek istiyoruz.
Anlıyorum. Bir de tabii e, belki daha da önemli bir ülke var. E, o da Türkiye. Türkiye ile e, nasıl bir ilişkiden yanasınız? Ne istiyorsunuz? Türkiye ile bir diyaloğunuz var mı şu anda?
Di destpêka pêvajoya krîza Sûrî de danûstandinê me hebûn.
Suriye krizinin başlangıcında Türkiye ile ilişkilerimiz vardı.
Lê bi zeman re çiqasa destekê destek ji DAIŞê re çêbû ev ya êdî sekînî xirab bû.
Fakat zamanla e, IŞİD'i desteklemekten dolayı giderek bu ilişkilerimiz bozuldu.
Aniha jî ew sînor gelek zerar dide.
Ve şu anda da o sınır çok zarar veriyor.
Li ser li ser sînor gelek kuştin çêdibin.
E, sınırın üzerinde birçok insanlar e, hayatını kaybediyor.
Her wiha xendek dikolin.
E, hendek kazıyorlar.
Duwar lê dikin.
E, duvar yapıyorlar.
Viya gelek zerar dide têkiliyên danûstandin û cîrantiyê.
Bu e, komşuluk ve il, ilişkilerine büyük bir zarar veriyor.
Me her dixwast û aniha jî em car din di ew hedefek wisa dane ku bi Tirkiye re têkiliyek cîrantî baş hebe.
Hep e, istedik ve şu anda da Türkiye ile iyi komşuluk ilişkileri içerisinde olmak istedik ve istiyoruz.
Me ji aliyê xwe ve ew sînor her tim parastiye, me nehiştî tu tehdayî bigihîne Tirkiye.
Sürekli olarak biz o sınırı koruduk ve Türkiye'ye bir zarar verilmesini e, engelledik.
Tirkiye bi xwe jî vîna dizane.
Türkiye de bunu çok iyi biliyor.
Hêviyê me ew in ku Tirkiye va siyasetê xwe li ber çav re derbas bike.
Umudumuz o ki Türkiye kendi siyasetini bir gözden geçirsin.
Bikaribe cîrantiyekî baş em bi hev re bidin meşandin.
Ee, bizimle iyi bir komşuluk ilişkisi içerisinde olmasını bekliyoruz.
İstiqrara Sûrî de, istiqrara Türkiye de ye.
Suriye'nin istikrarıyla Türkiye'nin istikrarı birbirine bağlıdır.
Û ê Türkiye di istiqrara wê Sûrî de ye jî.
Ee, istik- Suriye'nin istikrarı da Türkiye'ye bağlı, Türkiye'nin istikrarı da Suriye'ye bağlı.
Hêviyê me ev in.
Bizim beklentilerimiz bunlar.
Okay. Peki son olarak e, yani Türkiye e, politikasını gözden geçirmeli dediniz. E, ne, ne yapabilir yani? Ne yapmalı? Ne, ne bekliyorsunuz? E,
Ev siyaseta dij bi Türk her tim, dijî Kurd her tim daye meşandinê.
Ee, bu anti-Kürt politikası e, sürekli olarak e, sürdürülmüş şimdiye kadar.
Êdî viya da xwe bigihîne qenaetê ku êkî sînorê Tirkî parastin heta niha Kurd in.
E, buna bir kanaat getirmesi gerekiyor ki şimdiye kadar Türkiye'nin sınırlarını koruyan Kürtlerdir.
Heger tehdîdekî mezin heya bi niha li ser Tirkî çênebûye jî cardin ji helwest û siyaseta Kurda ye.
Eğer Türkiye'nin üzerinde büyük bir tehlike olmamışsa şimdiye kadar Kürtlerin e, duruşu ve siyasetinden dolayıdır.
Û di hundirê Sûrî de Kurd zaten di têkiliyekî hevbeş bi hemû pêkhateyên herêmê re jiyanek hevbeş ava bike.
Ee, Suriye'nin içerisinde de e, bütün oradaki e, e, farklı etnik ve dini gruplarla e, birlikte bir sistem kurmaya çalışıyorlar.
Viya fayda wê di Tirkiye re jî heye.
Bunun Türkiye'ye de faydası olacağını düşünüyoruz.
Di vî warî de bikaribe ji nû de danûstandin.
E, yeniden bir e, ilişki kurması önemlidir.
Va, va pêşketinên ku di herêmê de çêbûne tunekirina Daeş fayda Tirkiye jî tê de heye.
E, e, IŞİD'in e, bitirilmesi Türkiye'nin de, Türkiye'nin de yararınadır.
Di vî warî de dikare helwest deyne yani pêşiya komên çete
E, bu konuda bir duruş sahibi olabilir. E, özellikle bu çete gruplarla.
û qebûl bike bi Kurda re ji nû de danûstandina bike.
Ve Türk Kürtlerle yeniden bir diyalog sürecine girmesini kabul etmesi gerekir. Onu bekliyoruz.
Sayın Ahmet, teşekkürler.